Trabzonspor son olarak Rizespor'da forma giyen İsmail Köybaşı'nı kadrosuna kattığını açıkladı. Trabzonspor tecrübeli yıldızı için bugün imza töreni düzenledi. İmza törenine katılan Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun Köybaşı'na yönelik ifadeleri gündem oldu. İmzaları atarken Köybaşı'na dönen Ağaoğlu, "Sen şimdi yerli olmanın avantajlarını kullanıyorsun. T F F'nin koymuş olduğu yerli oyuncu kuralının avantajını yaşıyorsun" dedi. Yeni transfer İsmail Köybaşı imza töreninin ardından Trabzonspor'un elli dört kuruluş yıl dönümü anısına bin dokuz yüz altmış yedi adet forma satın aldı. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblog Test.